Pasta tarif defterimi ortaokul yıllarımda tuttuğumu hatırlıyorum. Çok basit tariflerle. O zamandan bu zamana bu bir zevk olarak, keyif olarak benimle birlikte geldi. Hatta ben bunu şeye benzetiyorum, Anadolu mutfağını bir annenin kızlarına benzetiyorum. Mesela biz de çok kız kardeşiz. Hepimiz annemizin yemeklerini yaparız ama hepimiz e, ufak farklarla e, mesela birimiz içine bir baharatı fazla koyarken diğeri daha bir az koyar. Hani kendi evinin lezzetine göre. Sizin için yoğurtlu kömbe yapmayı düşünüyorum bugün. E, çünkü bu Osmaniye'mizin e, en meşhur ve en gizli lezzeti. Bunu tüm e, Anadolu'nun, hatta dünyanın e, tatmasını istiyorum. Çok e, özel bir lezzet.